Değerli arıcı dostlar, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün size yine tam dönemi olan faydalı bir konudan bahsedeceğiz. Fakat konuya geçmeden önce hep kamera arkasında olan, bugünse kameranın önüne aldığımız sevgili eniştem, hocamız Süleyman Akdemir'le sizi tanıştırmak istiyorum. Enişte hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk. Merhaba arkadaşlar. Ee, hepiniz e, hoş geldiniz çekimimize. Evet Cem, buyur.
Evet arkadaşlar, bugüne kadar hep sahnenin arkasında çekimde yer alıyordu. Bugün e, nasip oldu, beraber size ilk defa videoyu kameranın karşısında sunmaya çalışacağız. Ben fazla vaktinizi almadan hemen konuya girmek istiyorum. E, size tam da dönemi olan bal akım zamanından sonra elimizde kalan fazla petekleri, çıtaları nasıl muhafaza edebiliriz? Onu anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Ki arı arkadaşlar da yavaş yavaş kokuyu aldılar. Yanımıza da gelmeye başladılar.
Evet.
Ee, onları da fazla yanıltmadan hemen kısa bir şekilde anlatıp e, videoyu sonlandıralım. Arkadaşlar, şimdi kestane balına giden arkadaşlar e, bizim bu Doğu Karadeniz bölgesinde yaklaşık bir on beş gün sonra sağımlarını yapacaklar, tamamlamış olacaklar. Peki bu sağımdan sonra elimizde kalan çıtaları, bunları bir dahaki kullanıma kadar nasıl güvelenmeden, bizim burada üskelek dediğimiz üskelek sarmadan nasıl muhafaza edebiliriz? Onun hakkında birkaç bilgi vermeye çalışacağız arkadaşlar. Ee, sağım yaptıktan sonra ertesi gün peteklerin e, üzerinde az da olsa bir miktar bal kalıyor.
Kalıyor.
Biz buna üç yıldır yapıyoruz.
Evet. Şahidiz.
üç yıldır da şahit olduk.
Şahidiz.
Şimdi biz bu arkadaşlar e, bu ballı şekilde bunları saklayamayız. Bunları saklamamız e, aslında bala bir şey olacağından değil de, yani balı ziyan etmemek için sağım yaptıktan sonra ertesi gün mümkünse hangi çıtaya hangi kovandan aldıysak o kovana yerine yeniden koyuyoruz. Bunun amacı üzerindeki balı arıya besin olarak verebilmek, besin olarak tüketmesini sağlamak, artı böylece bir temizliğini de yapmış oluyor. İkinci olarak ertesi gün mesela bunları temizledi. yirmi dört saatte zaten arılar bunu temizledi. Üzerindeki geri kalan balların hepsini alırlar. Aldıktan sonra, ertesi gün aldıktan sonra mümkünse güneş görmeyen bir odada pencerelerimizin denizliğine bir gün kadar bunu koyuyoruz. Bu çıtalarımızı şöyle dik şekilde ya da yan nasıl koyarsanız, arzu ederseniz bunları koyuyoruz ki e, hava alan bir odada sirkülasyonu sağlayarak bunların daha çabuk kurumasını sağlıyoruz üzerlerinin. E, kurumayı sağladıktan sonra arkadaşlar bugün esas konu, esas şöyle anlatalım. <clears throat> Esas olayımız şu olacak. Peki biz bunları uzun süre nasıl muhafaza edebiliriz?
yetmiş sekiz dokuz yüz yirmi altı.
Arkadaşlar bunları uzun süre muhafaza etmenin yöntemi kaya tuzu yöntemi. Kaya tuzunu e, marketlerde, hatta bakkallarda bulabileceğimiz kaya tuzunu e, bunları bir tencerede kaynatarak Eriterek, eridikten sonra, soğuduktan sonra fısfıslı bir kabın içine koyarak, fısfıslı kabın içine koyduktan sonra bu çerçevenin her yerine gelecek şekilde, her yerine gelecek şekilde sıkıyoruz.
yetmiş sekiz dokuz yüz yirmi altı. yetmiş, yetmiş sekiz dokuz yüz yirmi altı.
Eğer fazla olduğunu düşünürseniz, böyle şıpır şıpır, hani olur da ölçüyü kaçırırsanız şıpır şıpır damladığını düşünürseniz bunları, çerçeveleri bir lavabo altında ya da dışarıda herhangi bir otun üzerine hafiften iki taraflı silkeliyoruz arkadaşlar. Amacı üzerindeki o şıpır şıpır damlamayı kesmek. Bunu, o dediğim kaya, eritilmiş kaya tuzunu bu çerçevenin her yerine sıkabilirsiniz. Ee, ondan sonra arkadaşlar yapacağımız bir önemli iş daha var. Tabii bunları muhafaza edeceğiz. Tuzladık. Üzerine sıktık. Peki ne yapacağız? Yetiyor mu? Yetmiyor arkadaşlar. Elimizde, etrafımızda bulacağımız ceviz yapraklarını arkadaşlar, ceviz yapraklarını, bunları, bunların üzerinde, içinde bunlar sülfürik asit yayıyorlar arkadaşlar.
Evet.
Bu sülfürik asidin olduğu yere de güve, üskelek dediğimiz bu böcekler uğramıyorlar.
Yaklaşık.
Ha, yüzde yüz faydalı mıdır? Asla yüzde yüz faydalıdır diyemeyiz. Ama biz üç yıldır uğraşıyoruz. üç yıldır elimizde e, nispeten çok iyi bir sonuç aldık.
Evet, kesinlikle öyle.
Yani güvenin az olduğunu gördük.
Çok çok az.
Bunu nasıl yerleştireceğiz arkadaşlar? Elinizde ballıklarınız illaki bulunacaktır kovanlarınızdan artan. Bize göre en uygunu serin bir odanın içinde bu ballıklarımızın içine bunları dizip arkadaşlar alt kısmına, tavan kısmına, yani alt kısmına koyuyoruz.
Şöyle.
Şöyle bırakalım işte sana zahmet.
Evet.
Üst kısmına, yine üstüne bırakabiliriz.
Aynı. Yine. Evet.
Ve bunların aralarına koyabiliriz.
Aralarına.
Böyle yaş koyun. Hiçbir sakıncası yok. Koyun arkadaşlar bunu.
Evet.
Bunu bu şekilde koyup miktarının hiçbir önemi yok. İster iki tane koyun, ister üç tane koyun. Bunlar zamanla kuruyorlar. Kuruduktan sonra eğer çok da toz olmasını, toz çıkmasını istemiyorsanız bu ballıklarında alt kısmına kullanmayı düşünmediğiniz bir örtü, bir e, cerge, bir gazete kağıdı, dediğim gibi onları da serebilirsiniz.
Gazete kağıdı. Evet.
Çay gibi dağılıyorlar ama e, önlem olarak mükemmel bir yöntem.
Kesinlikle. Doğal.
Yani şimdi düşünün, Temmuz ayındayız. Sağımımızı yaptık. E biz Karadeniz bölgesinde bunları ne zaman kullanacağız bir dahakine? İlk erken baharda.
Yani.
Yani yumurta atmaya başladıktan sonra, çerçeve istedikten sonra. O zamana kadar bu çerçevelerinizin üzerinde güveyi ve üskeleyi maksimum, maksimum uzak tutuyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Bir tek çerçevelere de değil. Bu ballıkların etraflarını da sıkabilirsiniz.
İçine de, etrafına da.
Kesinlikle hiçbir zararı yok. Daha sonra şunu sorabilirsiniz arkadaşlar. Peki biz bunu daha sonra vermek istediğimiz zaman arıya nasıl vereceğiz?
Evet, önemli bir durum.
Heh, önemli bir konu.
Orada ne yapacağız?
Arkadaşlar esasında e, arının az da olsa tuza da ihtiyacı var. Hani hiçbir şey yapmadan bunu arıya verebilirsin.
Evet.
Arı bunu temizliyor zaten. Ama biz Bu küçük arkadaşlarımızın işini kolaylaştırmak için, onları yormamak için ve maksimum verim alabilmek için ne yapıyoruz?
Yormamak. Yormamak adına.
E, tabii arılığınızın etrafında bir su olur, olmadı, çeşme olur, olmadı, kapla götürürsünüz. Üzerlerinden hafif bir su döküp de şöyle iki dakika gölgede bıraktığınız zaman o tuzlar zaten çözülüyor, akıyor gidiyorlar.
Akmasını. Tuz çözünüyor. Evet.
Ve üzerine su da döktüğünüz için, vermeden önce yaparsanız bunu, kovana koymadan önce yaparsanız, üzerinde su olduğu için az da olsa su ihtiyacını da gideriyor arkadaşlar.
Evet.
Evet, bugünkü konumuz buydu. İnşallah faydalı olabilmişizdir arkadaşlar.
İnşallah.
Değil mi?
Teşekkür ederiz Cem.
Evet.
Diline sağlık, emeğine, eline sağlık diyoruz.
Cümlemizin, cümlemizin
İnşallah arkadaşlara da faydalı olmuştur. Olacaktır mutlaka.
İnşallah faydalı olmuştur.
Evet.
İlla ki e, bir, birkaç kişiye faydamız illaki dokunacaktır.
Faydalanan olacaktır. Evet.
Ben e, bu video nezdinde üç yıldır beraber yürüdüm. Sevgili eniştem Süleyman Akdemir'e de tekrar teşekkür etmek istiyorum. Bizi hiç yalnız bırakmıyor burada.
Ben teşekkür ediyorum Cem. Güzel bir serüven, güzel bir yolculuk, e, harika, keyifli, e, her anı tecrübe edindikçe e, gelişen, büyüyen, güzel bir e, vakit geçirdiğimiz harika bir e, çalışma.
Evet. Evet. Evet.
Ben sana teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. Arkadaşlar çekinmeyin. Arıcılığa merakınız varsa başlayın. Biz hiçbir şey bilmeden sıfırdan başladık.
Evet.
Kendi balımızı yiyoruz. Ana arımızı da çıkartıyoruz.
Kendi anaramızı üretiyoruz. Aynen öyle.
Yumurtasını görmek, o günlük yumurtayı görmek, kendi çıkardın.
Harika bir duygu. Doğaya...
Neler söylemek istersin enişte bununla alakalı? Birkaç cümleyle.
Ya şöyle ben başlangıçta korktuğum, çekinerek e, acaba yapabilir miyim diye e, tereddütlerim e, çok olduğu bir e, durumla başladık ama Cem sağ olsun bu konuda çok e, araştırmayı seven, geliştirmeyi, kendini artı etrafına faydalı olmak ki ben özellikle bundan çok çok faydalanıyorum arkadaşlar. E, gerçekten e, güzel bir serüven, doğaya katkımız olduğunuzu düşünüyoruz.
Bilmukabele, bilmukabele, evet. Evet.
Çocuklarımıza, çevremize örnek olduğumuzu düşünüyoruz.
Evet.
Üretmeyi seviyoruz.
Evet, üretime katkımız var, doğru.
Ee, ve bu e, konuda bütün herkese e, kesinlikle düşünmeden e, bu işe başlamalarını, e, arı, arı dostu olmalarını tavsiye ediyoruz.
Tavsiye ediyoruz. Evet.
Hepinize çok teşekkür ederiz.
Arkadaşlar yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. İyi ki varsınız.